Vay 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 abi sen neler yapmışsın böyle be, helal olsun sana.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Buraya bir tane havuz lazım.
Evet, tam da yeri burası.
Hemen açalım abi. Oh, ne oluyor be?
Ne?
Aha!
Aaaa! Au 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 au!
Oh! Of. Vay anasını be.
Hadi.
Oğlum ne olmuş buraya böyle? Burası nasıl bir yer?
Vay be. Abi burası nasıl?
Şuraya bak, adam çıplak dostum.
Vay anasını.
<laughs>
Sökülün lan paraları. Tamam tamam, sakin olun.
Dur şuna çabuk bir şeyler ver. Bir şeyler at şuna çabuk.
Çıkartmaya çalışıyorum. Parayı çıkartmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Çabuk öldürecek yoksa adam bizi.
Bu, bu, ne, bu ne böyle?
Çabuk ol hadi.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Hadi ne yapıyorsun?
Hayır. Aa, abi benim cebimde bozuk mı taşıyormuşum yani?
Ne biçim bir adamsın sen ya?
Oh.
Ha geliyorlar. Dur abi abi yanlış anladınız bizi.
Geliyorlar. Abi geliyorlar. Abi de...
Biz öyle. <laughs> Beyefendi lütfen araba <laughs> Dur dur.
Binelim şu. Abi, abi, abi ne yapıyorsun?
Durduramıyorum. Kendimi durduramıyorum dostum.
Abi ne yapıyorsun? Hayır.
Dostum ne oluyor?
Abi adam öldürdün, sen ne yaptın?
Dostum. Çabuk binelim yoksa adamlar bizi öldürecekler.
Çabuk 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 çabuk.
Of, of.
Az daha götümüzden kan almıyorlardı.
Önüne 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 bak önüne. Hayır.
Özür dilerim bayan.
Abi ne yaptı? Sanırım onların dilinden konuşma zamanı geldi.
Kayalım şunlara dostum.
Evet. Sanırım bu işinizi görür ha M P beş. Alın size aşağılık pislikler. Hepiciğini alın, hepiciğini. <laughs>
Biliyor musun, insanlar ezmek daha zevkli.
Oh, oh.
<laughs> Evet sizi pislikler.
Hey şimdi de bazukayla. Ne haber bebeğim?
Her şey dahil yüz dolar çocuklar.
Atla arabaya, her şey dahil.
Aynen öyle.
Yamuk yaparsanız kafanızı götünüze sokarım.
Dostum sence de her şey dahil için bu kadın
Orospu çocukları.
At dostum, en azından işimizi görürüz. Yere git lan buradan, zaten yaşlısın, bir boka yaramıyorsun.
muamelesi de muamele olsa bari. Aga bir kere de lafıma gelsen.
Aynen abi ya, çok yaşlıymış dediğin gibi.
E söylüyoruz ya işte.
E bir geri geri yanaş McDonald's'a. Lan.
Oh.
<laughs> Abi ne yaptın, karıyı resmen biçtin.
Oh man. Bir bakayım ölmüş mü kalmış mı bari. <laughs> Aga kadın ölmüş ama ne buldum bak.
Hadi canım sen de.
Bu mal harika dostum.
Allah'ınız var mı lan? <laughs> Ezdin abi adamı.
Of.
<laughs> Süper ya.
Çok efsane abi ya.
Aga.
Çok iyi ya.
Sana yemin ediyorum böyle bir kafa yok abi. Yok böyle bir kafa. Sorunluyum abi ben, anlıyor musun? Ben çok sorunluyum.
Çok takma kafayı dostum. Çok takmayacağım.
Böyle ben böyle Minecraft'ın içine...
Bak şimdi bak ne yapacağım sana bak.
Oha abi dur dur. Ne yapıyorsun abi?
İzle bak, izle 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 izle.
Oo, baba büyüksün ya.
Oo! <laughs>
Abi ne yapıyorsun ya sen var ya.
Aga orada mısın?
A ananı satayım acı.
Usta bölüyorum, kolay gelsin tekrar size.